Rüyada sürme görmek. Rüyada göze sürülen sürme ve sürme çekmek yani sürmek, doğru yola ermek ve mal sahibi olmak ile yorumlanır. Kirmani'nin yorumu, rüyasında kadın olsun, erkek olsun gözlerine sürme çektiğini görmek, rüya sahibinin kadro kıymetinin artmasına ve yüce bir mertebeye yükselmeye işaret eder demiştir. Rüyasında normal bir halde yani fazlaya ve israfa kaçmadan gözlerine sürme çektiğini, sürdüğünü gören kimse hak yolda, doğru yolda olur ve sevap kazanır şeklinde yorumlanmıştır. Bir kimsenin rüyada kendisine sürme getirildiğini görmesi dört ciheti işaret ile yorumlanır. Gözün kuvveti, göz sağlığı, dininde kuvvetli ve güçlü olmak, mal, zenginlik, güzellik bu yorum Salimi'nindir. Salimi bu dört hususu işaret ile yorumlamıştır. Bir kimsenin rüyada gözlerinin kuvvetini artırmak için sürme çektiğini görmesi, rüya sahibinin dinini kuvvetlendirdiğini işaret eder. Rüyasında sadece, sadece dış görünüşünü düşündüğü için süslemek amacıyla gözlerine sürme çektiğini gören kişi de dış görünüşünü düzeltmiş olur. Fakat bu hali bazı yorumcular tarafından fesada işaret ile yorumlanmıştır. Yani iyi sayılmamıştır.